Selamlar millet, videoma hoş geldiniz. Bu videoda P U B G Mobile'da çoğunuzun bilmediği ve kesinlikle bilmeniz gereken birkaç ipucundan bahsedeceğim. Bunları oyun tarzınıza uygularsanız büyük bir ilerleme sağlayacağınızı garanti ederim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak sizlere şarjörü nasıl daha hızlı yenileyebileceğinizi bunu göstereceğim. Şarjörümüzde bir ya da birden fazla mermi bırakarak yapıyoruz. Şimdi e, göstereceğim size. İlk olarak otuz mermiyle ateşleyeceğim ve sağ alttaki kısımdan e, şarjörün ne kadar sürede yenileneceğine iyi bakmanızı isteyeceğim. Gördüğünüz gibi iki nokta iki ya da iki nokta birden başladı. Şimdi bir tane mermi bırakacağım. Bir de öyle deneyelim. Bu sefer bir nokta sekizden başladı. Arada neredeyse sıfır nokta üç ya da sıfır nokta dört saniye gibi bir fark var. Ve bu sıfır nokta üç saniye fark neredeyse, yani sıfır nokta dört neredeyse yarım saniye ediyor. Bu sayede siz o yarım saniye içerisinde belki de rakibinize bir iki mermi daha fazla atacaksınız. Ve nasıl diyeyim, oyunu kazanacaksınız. Ee, işte Fatih'e çıkacaksınız. İşte nasıl diyeyim, özellikle D P'de bu çok daha fazla. C P'yi de göstermek istiyorum. Bakın beş nokta dörtten başladı. Şimdi bir tane mermi bırakacağım. Hatta birden fazla da bırakalım. Öyle göster-, öyle de göstermek istiyorum size. Öyle de gösterelim. Şimdi dört nokta dörtten başladı. Arada ne kadar devasa bir fark olduğunu siz zaten görebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde alışırsanız, e, çok daha iyi olur sizin için. Hadi sıradaki maddeye geçelim. Sıradaki maddemiz şu. Biliyorsunuz bazen P U B G Mobile'da sessiz olmamız gerekiyor. Pusmamız gerekiyor. Ve bazen yani yürüdüğümüzde, atladığımızda ses çıkıyor. Fakat sizlere bu göstereceğim taktik sayesinde, ipucu sayesinde bazen, e, çok yüksek olmaması, yani nasıl diyeyim size, bir binanın üçüncü katından atlarsanız, e, bu taktiği kullanabilirsiniz. Mesela ikinci katından. Hemen göstereyim. Bildiğiniz üzere yüksek bir yerden atlayınca yere düştüğümüz an bir atlama sesi çıkıyor. Rakibiniz eğer pusuyorsa ya da nasıl diyeyim sizi kovalıyorsa sizin nerede olduğunuzu çok rahat bir şekilde anlayabilecek. Fakat eğer tam yere atlamadan önce yumruğa basarsanız yere düşme sesiniz çıkmayacak ve bu sayede rakiplerinizi rahat bir şekilde avlayabilirsiniz. Evet dostlar, şimdi ise shoulder peek ve prefire kavramlarından bahsedeceğim. Öncelikle prefire'dan başlamak istiyorum. Düşünün, siz burada duran bir rakipsiniz. Ya sağdan çıkacaksınız ya soldan çıkacaksınız. Biz ise şu an, e, karşıdan o rakip ateş eden kişi olalım. Hemen şuraya geçiyorum. Şunun arkasında bir düşmanımız var ve her an çıkabilir. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Çıkacağı yere göre ateş ediyoruz. Böyle.
Sağdan da çıkabilir, soldan da çıkabilir. Fakat biz iki tarafa da aynı anda ateş ediyor olacağımız için, aynı anda dediğim sıra sıra ateş ediyor olacağımız için illa yüzde yüz bir şekilde tutacak ve birkaç mermi onun önüne geçmiş olacağız. Şimdi ise shoulder peek kavramından bahsedeceğim. Örneğin bir adet cover'dayız. Ee, adam bize uzaktan Kar doksan sekizde kesiyor. E, kafamızı çıkardığımızdan vuruyor tak diye. Şöyle yapacağız. Şuraya geçeyim, çok daha mantıklı olur. Adamın şurada olduğunu varsayarsak kafamızı çıkartacağız, sokacağız, diğer taraftan çıkacağız. Buna shoulder peek denir. E, head peek de deniyor P U B G Mobile'da. Kafanızı gösteriyorsunuz, rakibiniz ateş ediyor fakat siz o ateş edene kadar kafanızı tekrar içeri soktuğunuz için adam mermisini yenilerken siz onu tarayıp öldürebiliyorsunuz. Bu şekilde hadi sıradakine geçelim. Arkadaşlar oyunda beş adet stil var, renk stili. Bu stillerden, e, sizin cihazınızın performansına göre hangisi daha az kasıyorsa ve hangisiyle rakiplerinizi daha rahat görebiliyorsanız onu seçmeniz lazım. Bu sayede oyundaki performansınız çok fazla derecede artacak. Bu ne işinize yarar pek bilmiyorum ama, e, birazdan haritada göstereceğim yerde bu ağacın, e, içine atlayabiliyorsunuz. Belki çok uğraşırsınız, farklı şeyler de yapabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim gibi. Köprünün çıkışında ama buraya sıkışmayın arkadaşlar. Hadi bu da bonus olsun araya. Şüphesiz ki oyundaki en önemli etkenlerden biri botlardır arkadaşlar. Yani, e, botların kullandığı silahlara dikkat ederek bot taklidi yaptığınızda yani az kademesine kadar çoğu insan muhtemelen sizin tuzağınıza düşecektir. Bot taklidi için tek tek sıkmanız yeterli. Yakın temastaki performansınızı arttırmak için yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. E, Sanhok'a gireceksiniz ve birkaç saat boyunca bootcamp'e atlayacaksınız. Yani bootcamp bildiğiniz üzere bir sürü oyuncunun atladığı ve yakın çatışmaların oldukça fazla olduğu bir bölge. Yani defalarca öleceksiniz. Fakat günün sonunda elbet sağlam bir şekilde o bootcamp'ten çıkacaksınız. Bu arada puanınızın gitmemesi için e, işte mesela squad kasıyorsanız eşli ya da tekli modda oynamanızı tavsiye ediyorum. Tekli kasıyorsanız eşli ya da squad oynamanızı tavsiye ediyorum ki e, yani puanlarınız boşa gitmesin, boşu boşuna rankta düşmeyin. Evet arkadaşlar, geldik headshot konusuna. Kafadan bir vuruş normal bir body vuruşuna göre ortalama olarak iki buçuk kat daha fazla hasar atıyor. Tabi bu silahtan silaha değişebilecek bir durum. Sprey atarken vücudu sprey atmak yerine rakibin kafasına odaklanırsanız ondan daha fazla hasar avantajına sahip olursunuz. Zaten ilerideki videolarda birkaç atış tekniğinden bahsedeceğim.
Evet arkadaşlar, bu maddemiz ise bombaların doğru kullanımını içeriyor. Öncelikle e, oyunda dört tane bomba var. El bombası, molotof, sis ve flash. Şimdi ilk önce el bombasından başlayalım. Zaten en çok kullandığımız bomba bu. Atıyorsunuz. yedi saniye sonra patlıyor ve bulunduğu kısma hasar veriyor. Bu bombayı evin içine ya da cover'ın arkasındaki, örneğin e, şu binanın arkasındaki insanlara karşı, rakiplerimize karşı atabiliriz. Sis bombası özellikle e, görüş kısıtlama amacıyla atılır. Bir yerden çıkmanız gerekiyorsa, alana girmeniz gerekiyorsa ya da nasıl diyeyim, e, yani birebir karşılaşmak istemiyorsanız o kişiyle şöyle hemen yanınıza atıyorsunuz ya da arkadaşınızı kaldırıyorsanız mesela bunu kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak molotofumuz var. Molotof dar alandaki kişilerin geçişini ya da orada bulunmasını engeller. Yani küçük bir kısım, e, bunu üst yapmam lazım. Evet. Şöyle küçük kulübelerin içine ya da nasıl diyeyim evin e, üst odası mesela, oraya atılabilir. Ve en son olarak flash var. Flash'ı e, pek fazla kullanmıyoruz. E, fakat flash gerçekten çok e, üst düzey bir kör etme yetisine sahip. Hemen şöyle bir kafa atmak istiyorum flash'a. Alan da geldi bir anda. Yani birkaç saniye böyle göremediğinizi düşünsenize. Yani başınıza neler gelebilir. Bu arada flash'ın etki etmesi için birebir karşılaşmanız lazım. Yani ben duvar arkasından flash'a bakarsam pek bir şey değişmez. E, bu arada her bombayı otomatik olarak toplamak istiyorsanız buradan e, ayarlar kısmından toplama ayarlarına gireceksiniz. Ve azıcık aşağı indikten sonra burada fırlatabilir mühimmat toplama sınırı var. Buradan e, flash'ı bir, molotofu bir, sisi üç ve el bombasını üç yaparsanız en doğru ayarlar bu şekilde olur. Tabi bu sizin kullanımınıza da göre de bağlı. Hazırsanız sıradaki maddeye geçelim. Bu ipucumuz araçlarla ilgili arkadaşlar. Eğer P U B G Mobile'de herhangi bir araçtan otuz kilometre hızı gelmeden atlarsanız gördüğünüz gibi canınız hiç azalmaz. Fakat eğer aynı şeyi altmış ile yaparsanız, hemen göstereyim. Canınızın yüzde otuz beş ile kırkı arasını kaybedersiniz. Şu an canımı doldurmam lazım bir dahakini göstermek için. Oğlum bir salın, video çekiyoruz ya. Güzel. E ne oldu şimdi? Evet, eğer kullandığınız aracın hızı doksanı aşıyorsa atladığınızda canınızın yüzde doksan beşi ile tamamını kaybedebilirsiniz. Bu yüzden eğer atlamanız gerekiyorsa aracın hızına dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu son ipucumuz. Ee, şimdi bunu da göstereceğim. Fakat eğer buraya kadar izlediyseniz beni gerçekten e, desteklemişsinizdir. Yani çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Ben de elimden geldiğince sizlerin hoşunuza gidecek, gidecek içerikler yapmaya devam edeceğim. Şimdi e, evlerin e, bulunduğu her yerde bildiğiniz üzere bu duvarlar, bu tarz, ondan sonra nasıl diyeyim, şu tarz duvarlar bulunuyor. Şimdi bu tarz duvarların e, kötü yanı ne?
E, üçüncü şahıstan e, rakibimizi görebiliyoruz. Ve mesela şu e, duvarın arkasında aynı benim bulunduğum konumda bir düşman var. Şimdi biz bunu vurmak istediğimizde ne yapıyoruz? Hemen zıplamak istiyoruz. Fakat e, oyunumuz tırmandığı için aslında tırmanmak istemiyoruz. Havaya zıplamak istiyoruz. Fakat oyunumuz e, otomatik olarak bunu tırmanmaya aldığı için e, nasıl diyeyim, rakibimize çok rahat bir şekilde bizi vurma şansı veriyoruz. Bunu şöyle engelleyebiliriz. Duvarın yanında durduk mesela. Yana çeviriyoruz. Tabii bu hızlı olacak bir şey. Hemen böyle yana çevirip zıplayıp vuracaksınız arkadaşlar. Şöyle doksan derece bir şekilde zıplarsanız normal bir şekilde zıplıyor. Hemen zıplayıp vuracaksınız. Bu şekilde e, bu hatayı yapmayın kesinlikle. Çünkü böyle çıktığınızda direkt gel beni vur demiş oluyorsunuz rakibe. Evet, videomuz burada bitti arkadaşlar. E, aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.